Merhaba arkadaşlar. Ee, sıradaki yeşim ruhumuz gördüğünüz gibi Varja'nın Tutuşu. Ee, bir yeşim ruhu arkadaşlar. Ben bunu maalesef gösteremeyeceğim çünkü e, normal bir oyuna girmem gerekiyor ve bu yeşim ruhunu bulmam gerekiyor ki anca size gösterebileyim. O da neredeyse imkansız çok, e, yani biliyorsunuz yeşim ruhlarının nasıl rastgele düştüğünü biliyorsunuzdur. Bu yeşim ruhu da arkadaşlar bizim karşı saldırıya uğradığımız zaman hafif bir can yenilemesi karşılığında silahımız elimizden düşmüyor arkadaşlar. Ve e, bir e, geriye çekilme gibi bir şey oluyor, böyle silahımız önde bir e, şey gibi duruyor. Ama orada tabii ki hasarı yiyoruz arkadaşlar. Karşı saldırı hasarını yiyoruz. Yani eğer kaçınmazsak tabii ki, kaçınırsak da e, onu da yememiş oluruz. Onu da bilgisini vereyim. Yani bu yeşim ruhu çok böyle çizgi gibi bir şey yani. O çizgide yanlış bir adım atarsanız her şey ipe saran bir şey. İki kere kullanma hakkınız var. İki kere kullandıktan sonra da direkt otomatik olarak e, hasar azaltma yeşim ruhuna dönüyor arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani iki kere silahınız elinizden düşmüyor karşı saldırı yediğimiz zaman. Yani biliyorsunuz normalde karşı saldırı e, attığımız zaman şöyle göstereyim hatta. Hop. Hadi normal vur ya.
やるではないか。隙だらけ。
Çünkü bu şekilde gördüğünüz gibi e, düşmanımızın silahını yere düşürüyoruz biliyorsunuz karşı e, saldırı yaptığımız zaman. Ama bu yeşim ruhu olduğu zaman maalesef e, ya da a, maalesef demeyeyim, güzel bir şey. Silahımız yere düşmüyor. Düşmediği için de e, saldırıya devam edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Ama iki kere kullanım hakkı var. Dediğim gibi silahınızın düşmemesi için hafif bir can yenileyin, yani biraz can yenileme ve silahınız düşmez demiş. Eee diye bir not var arkadaşlar. Ben genelde bu yeşim ruhunu hiç kullanmıyorum. Dediğim gibi eğer sürekli böyle şey oynuyorsanız, yani nasıl diyeyim, mavi odaklı oynuyorsanız alabilirsiniz. Güzel bir yeşim ruhu aslında baktığınız zaman. Ama dediğim gibi ben genelde farklı yeşim ruhları ya da farklı şeyler geldiği için onlara öncelik veriyorum. Bu benim için en son planda diyebilirim. Genelde böyle kullanılan yeşim ruhlarını fazla tercih etmeyen bir kişiyim. Çünkü bir kere kullanıyorsunuz, ondan sonra direkt normale dönüyor arkadaşlar. Ee, onun bilgisini vereyim. Bu yeşim ruhu da bu kadardı arkadaşlar. Bunda e, son yeşim ruhumuzdu. Gördüğünüz gibi bütün artık e, menzilli yeşim ruhlarını, yakın dövüş yeşim ruhlarını ve e, özel yeşim ruhlarının hepsini tanıtmış olduk. E, atlamadığımız bir yer yok. Yani bundan sonraki artık videolarımız normal olarak geliyor olacak. Ee, sürekli bir şekilde gelmez. Onu da söyleyeyim. Yani İçerik oldukça geliyor olacak, bilginiz olsun. Zaten içeriğim bir sürü var. Ama bir anda bunları hızlı bir şekilde yapamayacağım. Çünkü çok uzun videolar olabiliyor bunlar. İçerik videoları. Bunlar kısaydı. Hızlı hızlı attım. Ee, onun bilgisini vereyim. O yüzden videoları lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve muhakkak yorumlara eğer bir sorunuz varsa lütfen sorun ki, ama böyle şey demeyin, ben nasıl asur alabilirim ya da bana A'dan Z'ye bütün her şeyi öğret diye bir şey yapamam maalesef. Oyunun çünkü çok fazla detayı var arkadaşlar. Yani ben size bir anda hiçbir şey öğretemem ya da kimse size bir anda hiçbir şeyi yükleyemez ya da öğretemez. Sadece parça parça e, şey yaparak öğrenebilirsiniz. Bunda yayınlara gelip katılıp öğrenebilirsiniz, sorabilirsiniz. Yani biliyorsunuz her gün canlı yayın açıyorum ve bu canlı yayınlara katılıp e, bilgi alabilirsiniz, soruları sorabilirsiniz. O anda zaten direkt cevaplıyor olurum. Ama maalesef e, sorularınız öyle bir sorular geliyor ki bazen abi cevap veremiyorum. Yani nasıl asur olabilirim diye bir soru olamaz arkadaşlar. Yani oynayarak abi, döverek, adam şey yaparak, adam keserek asur olabilirsin. Oyunu e, mantığını çözerek, combo öğrenerek asur olabilirsiniz. Yani bunları da öyle hemen bir anda öğrenemiyorsunuz maalesef. Çünkü karşınızdaki oyuncular üç yıldır bu oyunu oynuyor ve saatlerini ve dakikalarının her şeyini vermişler. Ve siz gidip de bu adamı bir anda kesemezsiniz arkadaşlar. Bunun e, seviyesine gelebilmek için çok fazla çaba harcamanız gerekiyor. Bunu idman modunda, e, eğlence modlarında veya e, özel odalarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Yayıncıları izleyerek kendilerinizi geliştirebilirsiniz. Yani Yeşim Ruhu videoları da bu kadardı. Ee, onun bilgisini vereyim. Dediğim gibi bugün toplamda üç tane video yayınlanacak. Lütfen videoları dediğim gibi beğenip izlemeyi e, unutmamanızı rica ediyorum. En azından Yeşim Ruhu ile ilgili bilgileriniz olsun. Daha sonraki videolarda da dediğim gibi en azından bilgilerinizi aktarmaya devam ediyor olacağım. Daha kapsamlı bir şekilde bilginiz olsun. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Bay bay diyorum.